Selam gençler, üçgende alanlar bölümümüzün üçüncü testinin çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuz A B C dik üçgen, B E C eşit, B D altı santimetre, A C sekiz santimetre, D E C üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Net bir soru. Baktığımız zaman C A yüksekliği altı tabanına ait, yani B D C üçgenine ait bir yüksekliktir. Geniş açı olduğu için D açısı yükseklik dışarıda. Taban altı, yükseklik sekiz, altı çarpı sekiz bölü ikiden alanımız yirmi dört santimetre kare. B D C üçgenin alanı. D E doğru parçası B E E C iki eşit parçaya ayırmış. İki üçgenin yüksekliği eşit, dolayısıyla taban oranı alan oranıdır. Yani on ikiye on ikidir cevabımız Adana. Ya da şu şekilde de yaklaşabiliriz soruya. Bu oranı kullanma adına eğer biz tabana paralel doğru çizersek ve çizdik. bire bir ortada taban olacak dört. Yüksekliğimiz belli dört, taban altı, altı çarpı dört bölü ikiden biz bu alanı direkt buluruz on iki. Sonra diğer tarafa birebir yardımıyla geçebiliriz. Bu da farklı bir yöntem olsun. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda oranlarımız var. B D D C'nin iki katı K dersem iki K, E C'ye M dersem A E üç M. Tüm alanımız belli kırk sekiz, sorulan A D E alanı kaç birim karedir? Yine geçişleri kullanalım. İki üçgenin yüksekliği aynı olduğu için M'ye A gelirse üç M'ye üç A gelir. Taban oranı alan oranıdır. Diğerine dikkat edelim. K'ya iki K oranını kullanacağız. Hangi iki üçgen için? A B D ile A D C üçgeni için. Çünkü şuradan itibaren başlıyor. Yüksekliğimiz burada eşit olması lazım. K iki K, K'ya dört A geliyorsa iki K'ya ne gelecek? sekiz A gelecek. sekiz dört A on iki A, tüm alan kırk sekiz, A eşittir dört santimetre birim kare bulunur. Bize sorulan alan A D'ye baktığımız zaman üç katıydı. üç çarpı dörtten on iki birim karedir cevabımız Adana değerli gençler. Üçüncü sorumuz A B C üçgeninde üç C D iki A D oranı verilmiş. Hemen yerleştirelim. C D iki K, A D üç K. E C on birim alan oranı E D C'ye eğer dört A dersem A B'de on bir A olarak verilmiş bize sorulan uzunluk. Alanlardan uzunluğa geçiş, yani taban oranı alan oranı ise iki yüksekliği eşit iki üçgenin alan oranı da taban oranına eşittir. Hemen burada iki K, üç K'yı kullanma adına ne yapalım?
Üçgene bağlayalım. Yani A E doğrusunu birleştirelim. A E iki nokta arasını. A E doğrusunu çizdikten sonra A E D ile E D C üçgeninin taban oranı alan oranıdır. Çünkü yükseklere eşit. O halde iki K'ya dört A geliyorsa üç K'ya ne gelir? iki katından altı A. on bir A verilmişti, çıkardık. Geriye kaldı beş A. Bize sorulan X uzunluğu karşısında ne var? beş A var. Tam bakın buradan A E doğrusunu esas alalım. Çünkü iki üçgenin yüksekliği eşit olacak ki taban oranı alan oranı diyelim veya alan oranı taban oranı diyelim. beş A'ya X gelmişse on A'ya on gelmiş. Dolayısıyla X kaçtır? beştir. Veya tersten on A'ya on geliyorsa beş A'ya ne gelir? beş gelir. Cevabımız Denizli gençler. Ve dördüncü sorumuz iki A E üç E C'ye eşit. Yani A E üç K ise E C iki K. Alan A D C yirmi dört, alan A B otuz santimetre kare. Bölge bölge yerleştiremiyoruz. Halde bütün düşüneceğiz. Değişken vermemiz gerekiyor. Şu parçaya A dersem alan A D C yirmi dört ise yirmi dört eksi A bu bölgenin alanı olmuş oluyor. A B E otuz, A B E otuz ise yirmi dört eksi A burada. Ne olur burası? altı artı A olur. otuzdan yirmi dört eksi A'yı çıkartırsanız. Geldik bu alanları yerleştirdik ama bunu daha kullanmadık. Şimdi kullanalım. üç K'ya otuz geliyor. yirmi dört eksi A artı altı artı A'dan veya A B'ye otuz demiş zaten. üç K'ya otuz geliyorsa iki K'ya ne gelir? on katından yirmi. A ise kaldı geriye yirmi eksi A. Şimdi sorularına gidelim. A D F E'nin alanı yirmi dört eksi A. B F C'nin alanı B F C'nin alanı yirmi eksi A. E çıkartırsanız A'lar gider yirmi dört eksi yirmiden dört santimetre kalınlığı bulunur. Cevabımız Adana değerli gençler. Ve beşinci sorumuz C D A D'nin üç katı. A D K dersek C D üç K. B iki F C üç alan A B D B D E ile F D C'nin toplamına eşit. Buna göre X kaç santimetre karedir? Şimdi baktığımız zaman K üç K var. Demek ki şu alanla bu alanlar arasındaki oranı biliyorum. Yine burada ikiye üç var. Demek ki bu iki alan oranını da biliyorum. Hemen uygulayalım. Sonra bunu uygulayalım. ikiye iki A gelirse üçe ne gelecek? üç A gelecek. Yerine yazdığımızda B D iki A, F D C üç A toplamı beş A neye eşitmiş? Alan A B D'ye. Yani bu alanımız beş A. Verileri bu şekilde yerleştirdikten sonra yine K üç K oranını kullanalım. K'ya beş A gelmiş, üç K'ya dikkat. Tam nereden başlıyor üçgenimiz? Buradan, çünkü iki üçgenin yüksekliği eşit diyoruz. K'ya beş A ise üç K'ya üç katı on beş A.
üç, iki, beş burada, geriye on A kaldı. Yine alanlardan kenarlara geçiş üç A'ya üç geliyorsa on A'ya ne gelecek? on. Cevabımız Edirne. Tabi bu noktada yükseklikler eşit olmasına dikkat edin. Yani burada K'ya beş A geliyorsa üç K'ya üç veya on A demeyin. Burada küçük bir çizimde siz yapın. Diyelim ki üç K'ya on üç A dediğiniz çizimi yaparsanız zaten onun yüksekliklerin eşit olmadığını net biçimde göreceksiniz. Birisi E noktasından tabana çiziliyor. A C tabanında birisi B noktasından çiziliyor. Köşemiz aynı olmak zorunda. Ve altıncı sorumuzdayız. E C on iki, B E sekiz, B D on. Yine bir oran var, yerleştirelim. D E C'ye üç A dersek alan A B C sekiz A. Yani tamamı şu köşede kalsın sekiz A. Şimdi bu bilgilerle ne yapabiliriz ona bakalım. Yine oranlardan geçişlerimiz var. on iki üç A bu verildiği için tabi buradan başlıyoruz. üç A dörtte biri sekize ne gelecek? iki A. Diğer taraftan sekiz A tamamıydı. üç, iki, beş ne kaldı buraya? üç A. Yine aynı şekilde alan oranından yani beş A'ya on gelmiş. iki katı üç A'ya ne gelir? altı gelir. iki katı olduğu için yani cevabımız Ceyhan. Yine alanlar geçişlerinde lütfen şu üçgenleri yine çizin. Yani burada beş A'ya on gelmiş. Bakın çizdik. Diğerinde çizdiğinde ya ortak kenarı bulmanız lazım ya da aynı köşeye gittiğini görmeniz lazım. Yükseklerin eşit olduğu üçgenleri yakalayalım. Ve geldik yedinci sorumuza. D C doğrusal A D E C altı verilmiş. Alan A E C yani şu alanla B D C üçgenin alanı birbirine eşitmiş. Bu iki alan eşit. Buna göre D X kaç santimetredir? Şimdi burada altı x'ten geçiş yapamıyorum ama büyük üçgene baktığımızda dörde altı oranından yararlanabilirim. Hatta kolay olsun diye şu dörde dört A ise diyelim. Eşiti verildiği için bu da dört A. Şimdi kullanalım. dörde dört A geliyorsa altıya ne gelecek? altı A. dört A burada geriye kaldı iki A. Şimdi dört A iki A oranını kullanalım. dört A'ya altı geliyorsa iki A'ya kaç gelir? Ya da yan yana da yapabiliriz. iki A dört A, X'e altı iki katı olması lazım. X üç santimetre bulunur. Yani orantı mantığından da yapabiliriz. Yani başta dediğimiz dört A'ya altı geliyorsa iki A'ya ne gelir deyip içler dışlardan da üç santimetreye ulaşabiliriz. Cevabımız Adana. Ve sekizinci sorumuz A D on sekiz, D on iki, E C altı, alan A D C. Şu tümü alan A B'ye eşit buna. Bunu yazmadan önce hemen bakın burada altıya on ikiyi kullanalım. A ise ne gelecek buraya? iki A. iki katı. iki üçgenin yükseklikleri eşit.
Şimdi bunu yazalım. Alan A D C üç A ise alan A B üç A olacak. O halde buraya ne kaldı? A kaldı. Yine net biçimde geçişimiz belli oldu. iki A'ya on sekiz geliyorsa A'ya ne gelecek? dokuz santimetre cevabımız Denizli. Ve dokuzuncu sorumuzdayız. iki A D üç B D eşit, yani A D üç K ise B D iki K. E C'ye X dersek A E'de ne olacak? dört X olacak. Alan A D'nin alan A B C oranı soruluyor. Değişik iki yolla yapabilirsiniz bunu. Birinci yol kısa yol diyelim buna. Alfa dersek bu açıya alan A D sinüs alan formülünden bir bölü iki sinüs alfa kolları çarpımı üç K dört X. Alan A B C yine alfa ortak bir bölü iki sinüs alfa beş K çarpı beş X. beş K çarpı beş X. Oranlarsanız bir bölü iki sinüs alfalar gidecek, K'lar X'ler gidecek. Cevabımız on iki bölü yirmi beş yani Denizli. Ya da hatırlayamayan arkadaşlar için bu alanlardan geçiş yapmak için ne yapmamız gerekiyor? üç K, iki K veya dört X'te üçgene bağlamamız lazım. Hemen B, yani bir dörtgen varsa bozalım onu. Birleştirelim. ikiye üç oranı iki A ise üç K ne gelecek? üç A gelecek. Diğer taraftan dört X'e X oranını kullanacağız. Yine bakın şu üçgen A B E C ile A B üçgeni yüksekleri eşit. dört X'e beş A geliyorsa X nereye gelecek? dörtte bir yani beş A bölü dört. Yine alan A D'yi yerine yazdığımızda üç A, alan A B C tamamı beş A artı beş A bölü dört. Gerekli işlemleri yaparsak yine on iki bölü yirmi beş olduğunu bulacaksınız. Cevabımız Denizli dediğimiz gibi. Ve geldik onuncu soruya. Önemli sorulardan birisi. A B C üçgeninde A D B D eşit ve bir paralellik söz konusu. D F üçgeninin alanının A D E üçgeninin alanının oranı kaçtır? Çok değişik yöntemlerle yapılabilir bir soru. En kısası için şu. Biri birden yararlanma adına. Bakın iki üçgenin tabanı ortak. Dolayısıyla ben şunun yüksekliğini devam ettirdiğimde bu da diğerinin yüksekliği elde edilir. Birebir bölmüş o halde bu iki üçgenin yükseklikleri ne olacak? Eşit olacak. Taban aynı, yükseklikleri eşit. Dolayısıyla alan oranı nedir? birdir. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. İki paralel doğru arasındaki alanı ben istediğim yere taşırım. Yani F noktasını ister buraya alırım, ister buraya alırım ama D E yani tabanı bozmamak adına ki bu tip sorularda köşe yanları ya C köşesine ya B köşesine. Aldık B köşesine, artık bu alanımız nerede? Burada. Yani B D E üçgenin alanı ile D F üçgenin alanı tabanları aynı, yükseklikleri aynı olduğu için eşit olur. Kaldı ki siz bunu yamukta da yapıyorsunuz. Ne diyoruz buralara? A, A.
Kelebeğin kanatları. E burası da B olsun. Bakın A artı B artı B alanları daha rahat görebilirsiniz burada. Eşit eşit geçişi yaparsak A artı B'ye, bu alanda A artı B. Dolayısıyla baktığımız zaman alan oranlarının birebir olduğu, yani eşit olduğu görülür. Cevabımız Edirne. Ve on birinci sorudayız. D E B C'ye dik. Yine bakın paralellik söz konusu. Alan A C on beş santimetre kare. Buna göre B C uzunluğu soruluyor. Burada şuna bir daha tekrar edeyim. İki paralel doğru arasında alan gördüğünüz zaman muhakkak taşıma işlemi de bilin. Atıyorum burada A B C üçgeni olsun. B C tabanını değiştirmediğiniz sürece yükseklik aynı olduğu için istediğiniz yere taşırsınız A noktasını. İster buraya A bir deyin, ister şurada bir nokta seçin A iki deyin. Şu taradığım bir, iki ve diğerini çizip onu da tarayalım. Yeşille çizdik. Bu üçgenlerin alanların hepsi aynıdır. Yani iki paralel doğru arasında siz bu köşeyi istediğiniz yere kaydırıp soruyu yapabilirsiniz. Burada da bakın iki paralel doğru var. Taban D E olarak düşünüyoruz. A köşesini B köşesine getirirsem ve onu çizersem bu şekilde bu iki üçgenin alanı eşit olmuş olacak. Dolayısıyla taradığımı şu A E D üçgenin alanı artık taradığım üçgen. Alan A C on beş, yani taralı bölgenin alanı on beş. Dolayısıyla tabanımıza x dersek x çarpı üç bölü iki eşittir on beşten soruyu bitirmiş oluruz. üç ile on beşi sadeleştirdik. beş, x ne olur buradan? on santimetre olur değerli gençler. Cevabımız Edirne. Ve testimizin son sorusu, yine bakın paralellik var. A B ile D F arasında A D ile E C eşit, taralı bölgenin alanları oranı kaçtır? Yine burada B D F üçgenin alanını D F taban B köşe, B köşeyi alıp A'ya götürelim. Götürdük. Ne yaptık? Biz artık bu alanı taradığım alanın yerine taşıdık. Sorulan bize taralı bölgenin alanları oranı eşit olduğu için tabanları yükseklikleri de eşit olduğu için, çünkü tam F köşesinden yükseklik çizdiğim zaman net olarak bu yüksekliğin hem bu üçgene hem bu üçgene ait olduğunu görebilirsiniz. bire bir demiştik. Taralı bölgenin alanları oranı nedir? birdir. Cevabımız Ceyhan.